Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Kâle rahimehullahu teala ve izâ tezevveceha ala hayvanin gayri mevsufin ila ahirihi. Buraya geldik. Ee, Zeyd Hint'le evleniyor. Evlenirken mehir olarak feres zikrediyor sadece. Ala hayvanin meselen feres ama gayri mevsufin, hangi feres? İyi feres mi, Arabi feres mi, Acemi feres mi, vasat mı? Söylemiyor. Vasfını zikretmiyor ama cinsi belli. Sahhati tesmiyetu, bu e, şekilde mehir sahih olur. Cinsi zikredir, vasfı belli olmasa. Ve lehel vasatu minhu. Feresten de vasat olan verilir. Naam. Ve zevcu muhayyer. Ve zevç de muhayyerdir bu hususta. Eş, erkek inşa'e a'taha zalik, isterse vasat olan feresi verir. Ve inşa'e dilerse a'taha kıymetehu, veya kıymetini verir vasat feresin. Naam. Ee, وَلَوْ تَزَوَّجَهَا عَلَى ثَوْبٍ غَيْرِ مَوْصُوفٍ, ama bir kumaş üzerine bir e, kumaş üzerine evlenirse mehir olarak kumaş veriyor. Sadece sevb dedi. E, hangi sevb olduğunu zikretmedi. Herevi mi, Semerkandi mi, Türki mi? He, bu cinsin cehaletine götürür. Burada cins meçhul olmuş sayılır. Feleha mehru misliha. Dolayısıyla bu e, tesmiye sahih değildir. وَلَوْ تَزَوَّجَهَا عَلَى ثَوْبٍ غَيْرِ مَوْصُوفٍ lem e, tasihhu et-tesmiye. O zaman feleha mehru misliha. Ona mehru misil verilir. Nam, bitti mesele. Ve nikahul mut'a ve nikahul muvakkat batilun. Mut'a nikahı ve muvakkat vakitli nikah Hanefi mezhebinde ve diğer dört mezheplerde bütün ehli sünnet alimlerine göre batıldır. Naam. Mut'a nikahı, mut'a kelimesi geçiyor. Etemetta'u biki. Naam. E, muakkat nikahta ise altı aylık evleniyor mesela. Bu şekilde nikah batıldır. Naam. Ve tezvicul abdi ve, çünkü nikahta asıl olan müddetin olmaması, müddet zikredilmez nikahta. Ee, hocam müddet zikredilmiyor ama bunlar muvakkat yapıyor. Yine batıl arkadaşlar. Naam. Ve tezvicul abdi vel emeti bi gayri izni mevlahuma. Mevlalarının, efendilerinin izni olmadan kölenin erkek kadın evlenmesi mevku, evliliği mevkufun mevkuftur. Naam. Fe in ecazehul mevla caz ve in reddehu batale. Naam.
Ve kezalike lev zevvece racul imra'aten bi gayri ridaha ev raculen bi gayri ridahu. Eğer bir adam kadının bir kadını evlendirirse, bir adam fuzuli, burada adam raculun fuduliyyun, bir kadını evlendiriyor, rızası yok kadının, veya bir erkeği evlendiriyor, rızası yok. Bu nikah kıymetli arkadaşlar e, mevkuftur. Kadının veya raculun iznine bağlıdır. İzin verirlerse tahakkuk eder, izin vermezlerse tahakkuk etmez. Fuduli, nasıl ki muamelatta, bey'de, şirada fuzuli var idi, nikahta da yine fuzuli var. Naam. Ve yecuzu libnil ammi en yuzevvice binte ammihi min nefsihi. Amca oğlu kızın, küçük kızın velisi olarak sadece amcaoğlu kalmış. Başka hiç kimsesi yok. Bu amcaoğlu bu kızı, yani yeğenini yok, e, amcaoğlu bu kızı e, kendine alabilir mi? Yani amcasının kızını. Bunlar birbirlerinin amca çocukları. Artık sizde ne deniliyorsa işte kuzen mi neyse. Eğer sadece küçük kızın velisi amcaoğlu kaldıysa o amcaoğlu isterse o kızı kendiyle evlendirebilir. Ve yecuzu libnil ammi en yuzevvice binte ammihi min nefsihi. Tabi binte ammihi es-sagira, küçük kız. Zaten büyük kendisiyle evlendiremez. Bu küçük kız hiçbir velisi kalmamış. Sadece amcaoğlu kalmış. Amcaoğlu isterse kendine alabilir bunu. Ne? Bu tabi vurudu nadir olan bir şey. Evet. Ve izâ ezinetil mer'atu li raculin en yuzevviceha min nefsihi. Eğer bir kadın bir adama vekalet verirse ee, ve kadın da istediğinle beni evlendirebilirsin, sen bile olabilirsin dese, bu şekilde adama izin verse, e, adam da o kadını kendine nikahlasa, feakada bi hadreti şahideyni, iki şahit de var, caz, caiz olur bu da. Na. Evet, mesele ve izâ daminel veliyyül mehra lil mer'ah. Veli kadının mehrini tazmin ederse, ya Hint, eğer Zeyd senin mehrini vermezse ben senin baban olarak, e, velin olarak ben vereceğim diye bu mehri kadına söylese kadının velisi, sahha zamanuhu, kadının velisinin zamanı sahih olur. Velil mer'atil hiyar fi mutalebeti zevciha ev veliyyiha. Kadın için de hıyar vardır. İster eşini eşinden talep eder mehri, isterse velisinden talep eder mehri. Now.
Hocam niçin veliyyüz zevce dedin? Çünkü kıymetli arkadaşlar şurada da evveliyyiha dedi ya İmam Kuduri. Oradan anlaşılıyor zaten o. Veliyyil zevce yani o. Na ve izâ ferrakal kâdî beynez zevceyni fin nikâhil fasid kabled duhul. Nikah fasit olursa fasit olan nikahın hükümleri ahkamu en nikahil fasit. Fasit nikahın hükümleri. Fasit nikahta duhulden önce kazi bunları ayırırsa ki ayırması lazım fela mehra leha. Bu kadın için mehir yoktur. Hocam nikah fasit ne demek? Sıhhat şartlarından biri yok arkadaşlar. Bu şekilde tarif ediliyor bazı alimler tarafından. Mesela şahitler yok. Şahitler olmaksızın evlenilir ise bu nikah fasittir deniliyor. Fasit olursa nikah kadına mehir olmaz. Duhulden önce kazi tefrik ederse ve kezalike ba'del halve halveti sahihadan sonra da tefrik yaparsa e, mehir olmaz. Normalde halvetten sonra talak olursa, halvet sahihadan sonra talak olursa mehril müsemma yani mehril kamil lazım olur. Ama nikah fasitte e, halveti sahihadan sonra tefrik olursa e, mehri misil olur. Şey, mehir olmaz. Mehir müsemma da olmaz. Hiçbir şey olmaz. Mehir yoktur. Ha demek ki İmam Kuduri diyor ki e, halvetu sahiha nikah fasitte e, vatı yerine kaim olmaz. Ama normalde halvet sahih olan nikahta vatı yerine kaimdir. Zeyd Hint'le evlenirken mehir olarak on bin dolar dedi. Duhul yaparsa on bin doları vermek zorunda. On, ne yap? Veya halvet sahiha yaparsa yine on bin doları vermek zorunda. Ama nikah fasitte halvet vatı gibi değildir. Ama sahihte vatı gibidir. Ne yap? Ve in dakhala biha. Peki duhul olursa nikah fasitte o zaman felaha mehru misliha. O zaman mehri misil verilir. Ve la yuzadu alel musamma. Ama o mehri misil de müsemma, mehri müsemmadan fazla olmayacak. Yani azı verir. Zeyd Hint'le evlendi, şahitleri yoktu, nikah fasit bir şekilde. Mehir olarak da on bin dolar zikretti. Duhul de yaptı. Duhuldan sonra da kadı bunları ayırdı nikah fasit olduğu için. Burada Zeyd Hind'e ne verecek? Zikrettiği mehri mi yoksa mehru misli mi? Hangisi az ise onu verecek. Mehri misli verecek, müsemmadan fazla olmayacak. Müsemmadan fazla ise müsemma ne yap? Ve aleyha.
Başka bir hüküm fasid nikahın ve aleyhel iddetu. Kadın iddet bekler bu nikahta da. Ve yesbutu nesebu velediha minhu. Çocukları olursa veled e, nesebi de o adamdan sabit olur. Na. Bazıları diyorlar ki nikah fasit ile batıl nik, e, aynı. Yani nikah bahsinde fasid ile batıl aynı diyorlar. Aynı ibadette olduğu gibi. Bazıları ise nikah bahsinde fasid ile batıl farklı şeylerdir diyorlar. Naam. Ve mehru misliha, mehru misil yu'teberu bi ahavatiha. Tabi İmam Kuduri'nin zahiri nikahta fasid ve batıl ayrı şeyler. Naam, aynı şey değil, ayrı şeyler. Fasit nikah başka, batıl nikah başka. Naam, mesela ve mehru misliha yu'teberu bi ahavatiha ve am ve ammatiha ve benati ammiha. Geride çok geçti mehru misil. Hocam mehru misil ne demek? Mehru misil e, kadının mislinin mehri. Yani kadının kız kardeşlerine bakılır. Bi ahavatiha ve ammatiha. Halalarına bakılır ve benati ammiha, amca çocuklarının kızlarına bakılır. Eğer amca çocuklarının kızları veya halaları veya kız kardeşleri bu kadına denkse o zaman onlar ne mehir alıyorsa işte o kadının da mehri misli odur. Ve la yu'teberu bi ummiha, annesine bakılmaz ve haletiha, teyzesine bakılmaz. İzâ lem tekuna min kabiletiha, eğer kadının kabilesinden yani babasının kabilesinden değillerse, ama babasının kabilesinden ise onlara da bakılabilir ihtiyaç durumunda. Ne? Tabii mehrumisil dedik. Bu şekilde kız kardeşlerine bakılır, halalarına bakılır, amca kızlarına bakılır ama o amca kızlarının kardeşlerinin de o kadına denk olması lazım. Ne hususunda? Ve yu'teberu fi mehril misil en tetesavel mer'atan fissinni, yaş hususunda denk ol, eşit olmaları lazım. Birbirlerine yakın eşit olmaları lazım. Eşit. Na. Vel cemal, güzellik bakımından, vel iffeti vel mal vel akli vel din vel beledi vel asır. Na. Mesela ve yecuzu tezvicul emeti müslimeten kânet ev kitabiyeten. İster ca eme, kadın köle Müslüman olsun, e, isterse ehli kitap olsun, Yahudi Hristiyan, bunları ile evlenmek caizdir. Ve la yecuzu en yetezevvece emeten ala hurretin. Veya bunların evlenmesi caizdir. Yani kadın köleler evlenebilirler. İster Müslüman olsunlar, ister kitabi olsunlar fark etmez.
Ve la yecuzu en yetezevvece emeten ala hurretin, ama e, bir insan hür kadın ile evli ise onun üzerine köle kadın alamaz. Ve yecuzu tezvicul hurreti aleyha, ama bir adam cariye ile evli ise köle bir kadın ile onun üzerine hürre alabilir. Ne mesele? Velil hurri en yetezevvece erba'an minel harairi vel vel imai. Naam. Hanefi mezhebinde ve diğer mezheplerde kıymetli arkadaşlar bir kişi en az <clears throat> en fazla en az bir en fazla dört kadın ile evlenebilir. Bu dört kadın hür de olabilirler, köle de olabilirler. Yani ister köle olsun ister hürre olsun en fazla dört alabilirsin. Naam. Yani dört e, hürre veya dört e, cariye. Hocam dört hürre alayım, dört de cariye alayım, evlilik olarak sekiz tane olsun, olur mu? Caiz değil arkadaşlar. Evlilik olarak ister cariye olsun, ister hürre kadın olsun fark etmez. Evliliğin sınırı dört. Dörtten fazla olmaz. Ne yap? وَلَيْسَ لَهُ اَنْ يَتَزَوَّجَ اَكْسَرَ مِنْ ذَٰلِكَ. Bundan daha fazla caiz değil arkadaşlar. Ne yap? وَلَا يَتَزَوَّجُ الْعَبْدُ. Hocam bazı görüşler var. Aslı okuyoruz arkadaşlar biz. Asıl. Asıl bu. Ve bunun dışına da çıkılması kesinlikle caiz değil arkadaşlar. وَلَا يَتَجَوَّزُ وَلَا يَتَزَوَّجُ الْعَبْدُ اَكْسَرَ مِنْ اِسْنَتَيْنِ. Hür olursa dört, köle olursa iki arkadaşlar. Biliyorsunuz köle hürrün hükümlerinin yarısı. فَاِنْ طَلَّقَ الْحُرُّ اِحْدَى الْاَرْبَعِ. Hür <clears throat> erkek dört kadından birini talak ederse, talakan bainen, bain bir talak ile boşarsa, lem yecuz lehu en yetezevvece rabi'aten hatta tenkadiye iddetuha. İddeti bitene kadar dördüncü bir eş alamaz. Talak bain ile boşasa bile. Ne? Anlaşıldı mı?
Evet hocam.
Mümtaz. Mes mesele. Ya Allah. La havle ve la kuvvete illa billah. Ve izâ zevvecel emete mevlâhâ. Cariyeyi efendisi evlendirse. Sümme u'tikat. Sonra o cariye hür kılınsa. Köleyken Mevlası evlendirdi. Sonra o cariye hür kılındı. Ha, hür kılınan bu kadının felehel hıyar, tercih hakkı vardır.
Hürren kâne zevcuha ev abden. İster eşi köle olsun ister hür olsun kadının seçme hakkı vardır. Ben köleyken evlendim, şimdi hürüm, artık seni istemiyorum. Ee, senle ben bu evliliğe devam edemem diyebilir. Yani ya devam eder ya sonlandırır. Bu tercih hakkı vardır ve kezalikel mukatebetu. Eğer köle mukatebe ise onun da bu hakkı vardır. Hıyar hakkı. Ne yap? Ve in tezevvecet emetun bi gayri izni mevlaha. Cariye mevlasının izni olmadan evlenirse sümme u'tikat, sonra hür bırakılırsa sahhan nikah. Nikah sahih olur. Ve la hıyara leha, ama hıyarı olmaz. Ne? Mesele. Ve men tezevvece imra'ateyni fi ukdetin vahide. Bir akitte iki kadın ile evlendi. İki kadından biri de arkadaşlar helali değildi. İhdahuma la yahillu lehu nikahuha. İkisinden biri mahrem. İhdahuma la yahillu nikahuha, yani ihdahuma mahrem. Nikahı helal değil. He, sahha nikahulleti yahillu lehu nikahuha. Mahremi olmayan, kendisiyle nikahlanması helal olanın nikahı sahih olur ve batale nikahul uhra. Diğerininki batıl olur. Ne? Mesele. Ve in kâne bizzevcete aybun. Nam, ayıp meselesi. Zeyd Hint'le evlendi kıymetli arkadaşlar. Evlendikten sonra Hint'te bir ayıp varmış, bir kusur varmış. Bu kusurdan dolayı bu kusurdan dolayı erkeğe tercih hakkı verilir mi? Verilmez arkadaşlar. Ve in kâne bizzevcete aybun. Eğer kadında bir ayıp varsa felâ hıyâra li zevciha. Erkeğin bu, bu ayıptan dolayı bir hıyarı yoktur arkadaşlar. Zaten talak hakkı var. Ne yap? Kadın peki erkekte olursa ayıp ne olacak? Tafsil var arkadaşlar. Bakalım ve izâ kâne bizzevci cunûn ev cuzâm ev baras. Zeyd Hint'le evlendi. Bir baktı ki Zeyd deli. Cunun, has, cunun var Zeyd'de. Delilik hastalığı var. Naam. Ev cuzam veya cuzam hastalığı var. Cuzam biliyorsunuz arkadaş kemik erimesi. Ev baras, baras hastalığı var. Böyle her beyazlıyor derisi. Bunlar arkadaşlar bu hastalıklar meraz e, tabii e, nam. Bu gibi hastalıklar olursa eğer eşte fela hiyara lil mer'a, kadının tercih hakkı yoktur bu hastalıklardan dolayı e, bu adamdan boşanma talep edemez, ayrılma talep edemez. İnde Ebi Hanife ve Ebi Yusuf şeyheyne göre, ama dikkat ve kâle Muhammed lehel hiyar. O kadın için tercih hakkı vardır. İster bu adamla evliliğe devam eder, isterse devam etmez. Naam. Evet. Ee, yani boşanma hakkı derken naam, evliliğe devam etmez yani. Evet. Biliyorsunuz talak arkadaşlar e, erkektedir. Kadında talak hakkı yok. Ee, Ama evlenirken bazı kadınlar bu tarihte gerçekleşmiş. Ee, evlenirken şart koşuyorlar. Benim üstüme almayacaksın birini veya şöyle diyorlar, talak hakkını bana ver diyorlar. Böyle şeyler de olmuş tarihte arkadaşlar. Lakin talak hakkı erkeğindir. Ee, kadına verebilir mi? Evlenirken kadın bunu şart koşsa. Bazı alimler bu hususlarda konuşmuşlar arkadaşlar. Naam, devam edelim. Ve in kâne zevcu inninen. Daha deminki hastalıklar bedeni hastalıklardı. Ee, cima ile vatı ile alakalı hastalıklar değildi. Cunun, cüzdan, beras bedeni hastalıklardı. Şimdi hastalık zikredecek yine üç tane. Bunlar ise vatı ile alakalı hastalıklar. Ve in kâne zevcu inninen. Eğer eş innin ise, naam, e, yani e, eşine vatı yapa- yapmaya kadir değil. Eccelehul hakimu havlen. Bir sene hakim ona mühlet verir. Yani bir sene bırakır bunları, evliliğe devam ederler. Fe in vasala ileyha. Eğer bu bir sene içerisinde adam kadınla e, na ve illa ferrakal kadi beynehuma. Yoksa kazi bu ikisi arasını ayırır. İn talebetil mer'atu zalik. Kadın bunu talep ederse, kadın talep etmezse sıkıntı yok. Naam. Hocam aynin olursa böyle. Diğer hastalıklar nerede? Gelecek arkadaşlar. Vel furkatu tatlikatun bainetun. Bu ayrılık, yani kazinin yapmış olduğu bu ayrılık arkadaşlar e, bain talak sayılır burada. Naam, kazinin yapmış olduğu furkalar arkadaşlar bazen talak bain olur, bazen farklı olur. E, bunların da tafsilatı var. İnşallah ilerleyen kitaplarda gelir. وَلَهَا كَمَالُ الْمَهْرِ اِنْ كَانَ قَدْ خَلَا بِهَا. Eğer halvet sahih olduysa o kadına da kemalül mehr verir. Mehr-ü müsemmayı verir. Ve in kâne mecbuben. Evet, innin mecbub. Eğer mecbub ise geride geçti arkadaşlar bu. Ee, hem zekeri hem e, yumurtalıkları yok. Ferrakal kadi beynehuma fil hal. Hemen kazi bunları ayırır. Ve lem yüeccilhu. Vakit vermez. Vel hasiyyu. Hasi iseler e, ne yueccel kema yueccel el innin. İnnine vakit verildiği gibi hasi olan kimseye de vakit verilebilir. Nam, bu üç hastalık e, nam organ ile alakalı olan hastalık. Diğer cunun, cüzam, beras bunlar da bedeni hastalıklar. Bedeni hastalıklardan dolayı hıyar yok şeyheyne göre. Ama İmam Muhammed'e göre bedeni olursa da hastalık hıyar vardır. Eğer bedeni olmazsa, organda bir hastalık olursa, e, aynin, mecbub, e, hasillerde olduğu gibi o zaman e, sadece ayninde e, hıyar var. Ayninde hıyar var. Mecbubta zaten direkt kazi ayırır. Bunda da hıyar var dolayısıyla. Haside de hıyar var. Yani üçünde de hıyar var arkadaşlar tafsille beraber. Tamam, üçünde de hıyar var. Tamam. Bedeni olursa yok ama e, cima ile alakalı bir hastalık varsa hıyar var. Tamam. Ve ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihina kâffeten velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.